Arkadaşlar Nil yemek yemeden önce burada bir oyuncakçı gördük. İlle de gezeceğiz. Nil şu ayıya bak. Buradan bir bakalım. Ay çok tatlı bir ayıymış bu ya. Cry Babies'ler var. Aa, kırmızı elbise giymiş Barbie'ler var. Kocaman bir de Barbie evi var. Oo, Barbie evlerine bak Nil. Kocaman, gördün mü?
Eray bebiş.
Ay Cry Baby Nil'in arkadaşı. <laughs> Dans mı ediyorsun? Hadi yerine koy. Bir tur döndünüz. Hadi bakalım. Çok tatlı bir Cry Baby senin boyunda. Nil senin köpeğinden herhalde ama seninki farklı değil mi?
Anne.
Aşkım.
Şundan atma.
Ama anneciğim sende Chelsea bebeklerden bir sürü var. Sadece gezeceğiz. Oyuncak diye tutturmak yok. Nil bu Barbie'ler bunlar nasıl ya? Bunlar aa ne kadar tontik tontik Barbie bunlar ya. Ama elbiseleri çok güzel Nil. Bu kadar ışıl ışıl pembeli renkli renkli Barbie çocuklarını görmemiştim ben. Oo Nil gitti bile. Ben anlatıyorum ama arkadaşlar Nil çoktan gitmiş. Nil. Aa Baby Alive bak. Dondurma yiyen Baby Alive. Burada da kanatlı bir Baby Alive.
Anne bundan atma. Anne ne olur.
Bu ne? Pony.
Anne alalım ne olur ne olur.
Anneciğim şimdi bunu alamayız. Daha sonra babanla geldiğimizde alabiliriz.
Ama ne olur.
Hayır anneciğim alamayız.
Anne ben istiyorum.
İstiyor olabilirsin, alamayız. Ama bak şu da çok güzelmiş. Bu ne? Cry Baby Pompik pompik. Hayır anneciğim alamayız onu.
Hayır.
Alamayız Nil. Nil alamayız. Boşuna ısrar ediyorsun. Alamayız onu Nil. Alamayız anneciğim. Onu şu anda alamayız Nil. İstersen onu yerine koy hadi. Onu yerine koyuyorsun. Babanla geldiğimiz zaman babana söylersin.
O zaman ta ta taşla şeyleri alalım.
Ne alalım?
O zaman bunu yerine koy.
Yerine koy hadi. Aferin, söz ne?
Bunu yerine koy. Bunu babamla derdiğimizde alacağım.
Hadi koy götür. Ha, babanla geldiğimizde alırız anneciğim. Ben onu şimdi alamam. Babalarla alınır onlar. Aferin. Akıllı çocuklar böyle söz dinlerler.
O zaman taşla şeyleri al.
Kırmızı neyi alacağız?
Taşla bir tane şeyleri al.
Kasadaki neyi alacağız anneciğim? Burada da bebekler var yine Nil. E senin buradaki oyuncakların çoğundan var Nil.
Ha?
O pembe panter.
Alalım mı?
Hayır anneciğim alamayız kızım.
Ama anne zaten yumuşak değil.
Tam almıyoruz onu, bırak.
Alacağım.
Almayacağız. Biz buraya gezelim diye geldik değil mi?
Ama ben alacağım Ya çok.
Almayacağız.
Ama fazla almayacağız.
Tamam. Başka yerlere gideriz. Zaten daha gezeceğiz anneciğim. Yolumuzun üstünde bir yer daha var. Oraya gideceğiz. Onların fiyatları daha uygun. Oraya bakarız. Tamam mı?
Nereye gideceğiz?
Bir tane bir yere gitmiştik, hatırlıyor musun? Baban demişti ki sonra Nil'le buraya gelin diye.
Üç yaşındayken mi?
Oraya gideceğiz. Hayır hayır, geçenlerde. Oraya gideceğiz. Koy şimdi pembe panteri. Koy hadi kızım.
Olmayacağım.
Hadi.
Nasıldı?
Onu almıyorum anneciğim. Almıyoruz. Bak senin Winnie the Pooh'un küçüğü, sende daha büyüğü var. Ev oyuncak dolu. Almıyoruz Niloş, hayır. Israr etmiyorsun. Hadi koy onu. Koy yerine.
O zaman sen sor.
Ben mi koyayım? Ver. Ben koyayım hadi. İnatçı seni.
Küstüm sana.
Ama anneleri küsülmez. O yol üstündeki yere gidelim. Orada istediğini alacağım sana, söz. Hadi gel.
Hayır. Ben bu dediğini daha çok
Buradakilerde neyini sevdin Nil? Hı?
sevdim işte.
Ayı surat var arkanda. Bak burada da aa. Boğa mı bunlar ya? Kırmızı kırmızı peluş. Çok güzellermiş değil mi?
Hayır.
Ney hayır? Hayır Nil, almıyoruz şimdi.
Alıyorum.
Dışarıdaki şeylere bakacağız. Dışarıdakilerden alacağız. Hadi gel.
Burada diğerden alacağım.
Ama buradakilerden hepsinden sende var.
Alacağım.
Hayır anneciğim, almıyoruz.
Küstüm o zaman sana.
Ama anneye küsülmez. Hadi gel.
Küstüm.
Hayır, küsmek yok.
Küstüm.
Ama niye küsüyorsun anneciğim? Son, sonra aa bak patatesinde ne gıtın gelmiş.
Küstüm.
O zaman ben gideyim onları ben yiyeyim.